Hi pandalarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Hemen videoya geçelim. Bugün Jimin'in bizi üzen haberinden sonra güzel bir haber ile karşınızdayım. B T S'ten Jin sayısız aktör, şarkıcı ve diğer ünlüler tarafından çok seviliyor. Eşsiz müzik yeteneği, olağanüstü vokalleri, olağanüstü görselleri, oyuncu aurası ve şaşırtıcı kişiliği, ona aşık olmayı kolaylaştırıyor. Jin'in etkilediği son ünlü, Endonezyalı şarkıcı Ayu Ting Ting oldu. Ting Ting, en sevdiği sanatçının Jin olduğunu açıkladı. Şarkıcı, Jin'i o kadar çok seviyor ki, Instagram'da elli milyondan fazla takipçisi var ve orada Jin hakkında sık sık paylaşımlar yapıyor. Jin, Endonezya'da çok popüler ve orada ünlüler arasında birçok hayranı var. Endonezyalı hayranlar, Jin'in ne kadar güzel olduğunu gösteren, Mas Ganteng, yakışıklı, diyor. Boşuna demiyoruz Worldwide Handsome diye. Siz ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımı sevdiyseniz ve daha çok haber görmek istiyorsanız abone olup zili açmayı unutmayın. Herkese iyi günler dilerim, öpüldünüz, bye.